Merhaba, Nuriş'in El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün size tunus işiyle geldim. Modelim oldukça zarif ve hoş bir model. Şu kısmı lastik, bu kısmı da modelimiz. Mantığı tunus işinde olan işkembe modeline benziyor. Burada ilmeklerimizi tersten topluyoruz sadece. Oldukça hoş, kabartmalı bir model. Aynı şekilde bu da tekli ilmeklerden oluşuyor. İlmeklerinizi yapacağınız örgünün modeline göre kurduktan sonra tekli olmasına dikkat etmeniz yeterli. Modelimizi kurmaya başlayalım. Ben 3,5 numara tığ kullanıyorum. İpim orta kalınlıkta. Zincirlerimizi çekerek başlayalım. İlmeklerimi tığıma topluyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 13 ilmek yapalım. 12 ve 13. 13 ilmeğimi tek tek toplamaya başlıyorum. İpimi tığımın üstüne aldım. Tığımın üstünden indirdim. Bir tane ters ördüm. Bir doladım ve ikinciyi de doladım. Ay yok, pardon. Sadece bir. İki taneyi beraber topladım. Bu defa bir üstüne doladım. Eksiltme yaptığımız için bir de ters ilmek yapabilmek için doladım. İkinci doladığımı bıraktım burada. Bir dolamış olduk arada ve bunu ters olarak tekrardan iki ilmeğimizi topladık. Aynı şekilde tekrar iki ilmeğin içine girdim ve ikisini beraber ördüm. Bir ilmek doladım.
İki ilmeğimi ters olarak topladım. Bir ilmek doladım. İki ilmeğimi ters olarak ördüm. Toplama yaparak başladığımız için bitirirken tekrar bir dolama yapmamız gerekiyor. İlmek sayımızın eşit olması için. Tekrardan ilmeklerimizi de sayalım. Bu birdi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Aynı şekilde bu defa kaydırma yapacağız. En başta bir tane sadece örmüştük. Bu defa ikisini beraber ilk iki ilmeğimin içine girdim. İkisini ters olarak ördüm. Bir ilmek doladım kestiğimin yerine. Bu da ilmeğimi öne almak için doladığım ilmek. Son doladığımı bıraktım. İki taneyi beraber ördüm. Bir doladım. İki taneyi ters olarak beraber ördüm. Bir doladım. İki taneyi ters olarak topladık. Burada tek aldım. Zaten en başta çift topladığımız için en sonunda bir tane artırma yapmamız gerekiyor. Tekrar ilmeklerimi tek tek topluyorum. Buraya geldik. Tekrar en baştaki gibi önce bir tane ters ördüm. Sonra iki taneyi beraber toplayıp ters örüyorum. Şimdi bir dolama, bir de ilmeğimizi öne alıyoruz. Bir doladım, iki topladım. Bir doladık. İkisini beraber ördük. Bir doladık. İki taneyi beraber ördüm.
En sonda iki topladığımız için bir ilmeğimizi tekrardan doluyoruz. İlmeklerimi tek tek örüyorum. Dikkat etmeniz gereken şey, ilk sıraya başlarken toplama yapıldığı zaman en sonda ilmek sayısı değişmemesi adına tekrardan bir dolama yapmamız gerekiyor. Şimdi ben bunda birkaç sıra öreyim. Sarıdaki halini gördük. Bir de mavideki duruşunu görelim. Örgünün biraz daha ilerlemiş hali. İki ipte de gayet hoş durdu. Örgümüzün arka yüzü. Kabartmalı duran bir model. Her türlü örgü için gayet uygun. Rahatlıkla örebileceğiniz bir model. Yapmayı düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.